Güzel yarsız olur mu Berke? Benim gönlüm sensiz olur mu? Gülüm del yerim gel salınaraktan. Bir su doldur göbekten göbekten. Çıldır geliyor şimdi. Oo! Döktür döktür döktür. Nar tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. Berkelerin içinde de Berke'cim bir tanesi. Eyvallah kral. Nar tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. Kendime de söyleyeyim değil mi? Piyanistlerin içinde de İlkaycan bir tane. Oh! Aha benim adı ben Van Dalton. Ben gezerim balkon balkon. Gelip de koynuna girerim ama Mavalı'da günahı boynuna. Şişeler. Çevir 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 çevir. Yarber. Ringor. Vallahi onu yazdılar. Vallahi yazdılar. Vallahi ben bilmiyorum. Yemin ediyorum birileri yazdırdı ya. Kim yazıyor onu?
<laughs> Abi var ya o kadar böyle değişik bir yerde patlattın ki. Şu an yani gülmekten ölüyorlar yani gerçekten. Çok teşekkür ederim.
Neden? Neden?
<laughs> Of abi var ya bitirdin bizi yemin ediyorum.
Peki Yarber ne oluyor? Bana bir açıklamasını yap bakalım.
Abi ben şimdi sana bunun nasıl açıklamasını yapayım ki ya? Ee, Yarber ne oluyor abi hemen açıklayayım.
Açıkla bak.
Ee, ber, ber, ber ben oluyorum.
Vallahi bizimkiler de merak ediyor. Tamam.
Yar da e, yaren oluyor. E, bizi şipliyorlar, yarber oluyor.
O zaman şöyle bir şey diyeyim. Bir dakika Berk. Neresin Berke bu arada?
Trabzonluyum abi.
Ne diyorsun ya?
Allah yoruldum.
Ben de Trabzonluyum.
Harbi mi?
Neresi?
Akçaabat.
Maçkalıyım ben de Berke.
Yakınız abi.
E o zaman Berke abine bir destek ol da. Şöyle biraz destek ol. Bak şimdi ben ne yapacağım?
Gelsin o zaman. Ne geliyor şimdi?
Abi geliyor. Efendim şimdi arkadaşlar efendim efendim Yarber'in düğününe hoş geldiniz efendim. Efendim alkışlarımızla çiftimizi efendim sahneye alırız. Efendim Yarber'in düğününe hoş geldiniz diyorum. Haydi herkes piste.
Abi.
Efendim birazdan efendim Yarber'i takım merasimini alacağız arkadaşlar. Oh! Aman yolla, yar bere yolla. Hay.
Hayır hayır.
Oğlum yandı yandı yemin ediyorum bir kere var.
Yapma abi yapma, vallahi yapma. Bitirirsin bizi abi, gözünü seveyim.
Neden abi?
Abi öyle bir şey yok çünkü yani sadece insanların...
He o pardon şimdi anladım. Olmayan bir şey mi böyle söylüyorlar?
Evet abi.
O zaman efendim düzeltiyorum. Evet arkadaşlar efendim Berke'nin düğününe efendim hoş geldiniz. Berke'nin düğününe hoş geldiniz. Yarı karıştırmıyoruz. Aman yolla, Trabzon'a yolla. Haydi yolla, Berke'ye yolla, yolla, yolla. Aman maşallah. Oo!